Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Özdilek Elegant Aile Bornoz setinin kutu açılımını ve ürün incelemesini yapacağız. Kutu açılımından başlayalım. Kutumuzun içerisinden ilk önce kadın vücut havlusu çıkıyor. Üzerinde gümüş ve mavi tonlarda nakış ve güpürlü işlemeler var. Ardından gri tonlarda bir erkek vücut havlusu. Kadınlar için bir saç havlusu. Erkekler için bir saç havlusu. Kadın bornozumuz. Erkek bornozumuz. Özdilek Aile Bornoz seti yüzde yüz pamuktan üretilmiştir. Kadınlar için olan renkte mavi ve gümüş tonlarda güpürlü işlemeler mevcut. Erkeklerinki ise sade tercih edilmiş. Kadın bedeni olarak medium, erkek bedeni olarak da large olan kutuyu açtık bugün. Genel olarak da zaten bu şekilde tercih ediliyor. Ama siz istediğiniz bedeni ve istediğiniz rengi tercih edebilirsiniz. Özdilek Elegant Aile Bornoz setine sahip olmak isterseniz Taşpınar mağazalarını veya taşpınar nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden iyi alışverişler dilerim.